Dünyanın her yerinde çalışanlar performanslarına göre üçe ayrılırlar. Reaktifler, aktifler ve proaktifler. Reaktifler, rutin görevlerini dahi yerine getirmekten aciz olan, iletişimleri kötü olan ve gelişim enerjileri olmayan çalışanlardır. Aktif çalışanlar, rutin görevlerini yerine getiren, iletişimleri kötü olmayan, gelişim enerjileri de pek bulunmayan, gelişime de çok açık olmayan çalışanlardır. Proaktifler, her zaman söylenenden daha fazlasını ortaya koyan, iletişimlerinde problem olmayan, gelişme ve öğrenme istekleri son derece yüksek olan çalışanlardır. Bir çalışan, verim, iletişim ve gelişim boyutlarında her birinde vasatın üzerinde değilse o çalışan iyi bir çalışan değildir. Reaktif çalışanlar firmaya zarar verir. Firma onları temizlemek zorundadır. Aktif çalışanlar firmayı sırtına taşırlar. Proaktif çalışanlar ise firmanın geleceğini yaratan, onu geleceğe taşıyan çalışanlardır. Siz de çalışanlarınızı doğru değerlendirmek istiyorsanız bilgi@arthaconsult.com adresinden benimle temas kurabilirsiniz.